Meclis Başkanımız kendi başkanlığında bir danışma kurulu toplantısı topladı. Biz de herhalde bu sorunu çözecek diye beklerken danışma kurulu toplantısına geldi. Meclis Başkanı olarak benim herhangi bir şey yapma yetkim yok. Gruplar olarak siz anlaşmadığınız müddetçe ben herhangi bir şey yapamam. Çünkü dedi, iç tüzük gereği parti gruplarının ön tarafta oturacağına dair herhangi bir hüküm yok. Biz de dedik ki madem öyle diğer partilerin iyi niyetli yaklaşımından dolayı bir şey söylemiyoruz. Madem her partinin iç tüzük gereği ön tarafta oturma hakkı yok, o zaman bizimle AK Parti arasında bundan sonra Meclis Genel Kurulu'nda erken gelen oturur hukuku vardır dedik. Ve dolayısıyla bizim bu restimizden sonra başka bir adımla bu konu geçici olarak çözüldü. Ama biz Genel Meclis Başkanı'ndan bu konuyu bir lütufla değil, hak, hukuk ve meclis iç tüzükleri çerçevesinde çözmesini bekliyoruz. Bu yetmedi. Her gruba tahsis edilen danışman ve grup personelleri var. Bize de 37 arkadaşımız çalışma ekibi olarak tahsis edilmiş oldu ve biz de onlardan istifade etmek üzere bu kadromuzu kurduk. Bizim 37, İYİ Parti'nin 39, Milliyetçi Hareket Partisi'nin 40, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin de 67 personeli var. Onların 5 grup başkan vekiliyle beraber 62 kişi oluyorlar. Biz 37 artı 3 40 kişi oluyoruz. İşte diğer partilerin 38, 40 ve 41'lerin üzerine bir 3 daha koyun. Yani hemen hemen birbirine yakın sayıda personel varlığına rağmen bize sadece 15 metre demiştim. Mehmet Karaman abi dün düzeltti, ölçtüm dedi, meclis başkanına haksızlık etmeyelim. 15 metre 90 santimmiş dedi. 37 arkadaşı sığdırmak için bir oda tahsis etme lütfunda bulundu. Bu biz bugün Sayın Grup Başkanımızla birlikte bir noter tespiti çağırıp o odaların metrekarelerini ölçüp Sayın Meclis Başkanı'na bunları bildirmiş olacağız. Genel kurulda bu hususları dile getirince apar topar bir bilgi notu geldi Meclis Başkanı'ndan. Biz de dedik ki herhalde bu konuyu artık kamuoyuyla da paylaşmış olmamızdan dolayı bu haksızlığı giderir diye beklerken gelen bilgi notunda matematiğe yalan söyletircesine, hakikati saklarcasına maalesef bir şark kurnazlığıyla sadece ve sadece polemik içeren yarım sayfalık bir bilgi notu gönderdi genel kurula ve meclis başkanı, başkan vekili tarafından o not okundu. O nota dün cevap verdik ama bugün yine grup başkanımızla birlikte inşallah o notla ilgili yanlışlıkları ve hakikati örtme çabalarını net bir şekilde ortaya koyup onu da meclis başkanına bizzat bir basın toplantısıyla duyurmuş olacağız. Bizim bu hak mücadelemiz bir dilenme değil, bir direnme mücadelesidir ve sonuna kadar sizlerin hukukuna sahip çıkmaktan bir adım bile geri durmayacağımızdan hiçbirinizin şüphesi olmasın. Çünkü bu hakkı ve bu görevi sizler verdiniz. Biz Saadet ve Gelecek Partileri olarak bu görevi sonuna kadar sizler ve millet adına yapmaya devam edeceğiz. Kanayan bir yaramız ve bitmeyen bir gündemimiz maalesef Filistin. 75 yıldır süren bir işgal, 17 yıldır süren bir ambargo ve 60 güne dayanan bir zulüm, vahşet sürecini hep beraber yaşamaya devam ediyoruz. İktidarımız defaatle başka ülkeleri suçlamakta, İslam İşbirliği Kalkınma Teşkilatı'na, Birleşmiş Milletler'e, Avrupa Birliği'ne çağrılarda bulunmaya devam etmekte. Biz ise oralardan herhangi bir umut ve beklentimiz olmadığı için Türkiye Cumhuriyeti'ni, devletimizi temsil eden iktidara olan çağrılarımızı devam ettiriyoruz. Bırakın Avrupa Birliği'nin ne yaptığını, bırakın Birleşmiş Milletler'in ne yaptığını, bırakın başka uluslararası kuruluşların ne yaptığını. Onlar İsrail'le olan dostluklarının, İsrail'le olan korkularının gereğini yapıyorlar. Peki siz ey iktidar sahipleri, siz niçin onların yaptığı işlerin aynısını söyleyip başka şeyler söylüyorsunuz? Siz niçin hava sahalarınızı hala İsrail uçaklarına kapatmıyorsunuz? Siz niçin ticaret gemilerinize hala ambargo uygulamıyorsunuz? Siz niçin hala diplomatik ilişkilerinizi tamamen kesmiyorsunuz? Siz İsrail'e bu ülkenin herhangi bir borcu olmadığını söylüyorsunuz ki elhak doğrudur. Türkiye Cumhuriyeti'nin İsrail'e ya da başka herhangi bir devlete bir borcu yok. Ama anlaşılan o ki bu adımları atamadığınıza göre iktidar olarak sizin İsrail'e ve sizi destekleyen uluslararası çevrelere çok büyük borçlarınız olacak ki maalesef bu konuda herhangi bir adım atamıyorsunuz. Dolayısıyla insanlık vicdanı meydanlara aktı ve Avrupa ülkeleri dahil olmak üzere birçok ülkede milyonlarca, binlerce insan meydanlara aktı. Ama Türkiye'de vicdanlar meydanlara aktı ama aman iktidarımız zarar görmesin, aman Cumhurbaşkanımız zarar görmesin diye sivil toplum kuruluşlarımızın önemli bir kısmının meydanlara dahi çıkamadığı bir süreci üzülerek birlikte yaşıyoruz. Bu iktidar her şeyi özelleştirdi, devlete ait olan, ama maalesef sivil toplumu ise kamulaştırdı. Artık bir sivil toplum değil, bir kamu toplumu haline gelen bir sivil toplumumuz var maalesef.
Bunlar yetmezmiş gibi sosyal medyadan bir kardeşimizin paylaşmış olduğu İsrail'e giden ürünlerle ilgili, hani derler ya özrü kabahatinden büyük, dezenformasyonla mücadele etmekle görevli olduğunu iddia eden bir devlet kuruluşu, bunlar 2021 yılına ait görüntüler gibi hakikate aykırı bir beyanda bulundu. Hadi diyelim ki sizin dediğiniz doğru, bu 2021 yılına ait. Peki İsrail 7 Ekim'de mi zalimleşti? 7 Ekim'de mi terörist oldu? İsrail 75 yıldır terörist ve 75 yıldır zalim. Sizin aklınız yeni mi başınıza geliyor? 2021'de İsrail kaç Filistinli kardeşimizi katletti? Siz normalleşme çabaları altında İsrail gazını görüp elinizi avuştururken, avuçlarınızı ovuştururken Filistinli kardeşlerimiz maalesef hayatlarını kaybetmeye, hastaneler bombalanmaya, çocuklar, yaşlılar ölmeye devam ediyor. Onun için bizim Filistin meselemiz 1969'da rahmetli Erbakan Hoca'nın Konya'da bir çiçekle bahar olmaz ama her bahar bir çiçekle başlar dedi, günden bu yana devam eden bir mücadeledir. Bizim Filistin mücadelemiz Mescid-i Aksa'nın işgal edildiği 1969'da kurulan İslam İşbirliği Teşkilatı'nın kurulduğu yıl başlamış olan siyasi hareket olan Milli Görüş'ün başladığı günden bu yana devam eden siyasi bir mücadeledir. Evet, tabii ki bir imani mesele olarak Mescid-i Aksa'nın maneviyatından dolayı çok çok daha eskilere giden bir mücadeledir ama siyasi bir mücadele olarak bunu ifade etmeye çalışıyorum. Siz BOP'a eş başkanlık yaparsanız elbette bugün olan biteni sadece seyredersiniz. Siz şahsiyetli dış politika deyince sadece kürsülerde efelenmeyi anlarsanız, kürsülerden inince önünüze ne konulursa elbette ona imza atarsınız. Siz bugüne dek bir kez bile önce ahlak ve maneviyat düsturuna uygun işler yapmak yerine uyuşturucu ve mafya çetelerine sokaklarda cirit attırırsanız ve her gün bir başka sosyal medya rezilliklerine manşet attırırsanız elbette ülke bu hale gelir. Adalet açığını kapatmazsanız bütçe açığını kapatamazsınız. Hukuk açığını gideremezseniz cari açığı önleyemezsiniz. İsraf, rüşvet ve yolsuzluk düzenine son vermezseniz Ali gitse Veli de gelse her gün yeni bir paket açıklasanız da ekonomiyi düze çıkaramazsınız.
Üretim ve istihdam odaklı ekonomi anlayışını benimseyemezseniz, hızlı ve yaygın kalkınma hamlelerini gerçekleştiremezsiniz. Borç, faiz, borç sarmalından çıkamaz, her gün daha fazla dışa bağımlı hale gelirsiniz ve bu dışa bağımlılık sebebiyle de söz konusu olan Filistin katliamı sırasında da acaba ticari ilişkilerimizi kesersek, acaba diplomatik ilişkilerimizi kesersek bu döviz borçlarımızı çevirebilir miyiz endişesine kapılırsınız. Her işinizde ahlakı ve adaleti esas alacaksınız ki bu ülkenin problemlerini çözebilirsiniz. Elbette biz de ülkemizde işlerin iyiye gitmesini ve kamuoyuyla güzel haberler paylaşmayı arzu ederdik. Ama maalesef görüyoruz ki işler iyiye gitmiyor. Üzülerek söylüyoruz ki işler iyiye gitmiyor. Eğitimde işler iyiye gitmiyor. Sağlıkta işler iyiye gitmiyor. Tarım ve hayvancılıkta işler iyiye gitmiyor. Sanayide işler iyiye gitmiyor. İster mikro, ister makro verileri alın, hangisini ele alırsak alalım görülüyor ki işler iyiye gitmiyor. Asgari ücret görüşmeleri yaklaştı. Yine açlık ve yoksulluk üzerinden tartışmalar yapılıyor ve açlık sınırının altında mı üstünde mi bir asgari ücret verelim tartışmalarıyla kamuoyu oyalanıyor. Bu şartlar altında 14 bin lira verseniz ne olur, 15 bin lira verseniz ne olur? Bir ülkede milyonlarca insan açlık sınırında hatta hala altında bir ücrete mahkum ediliyorsa elbette işler iyiye gitmiyor demektir. Memurumuz 22 bin TL, asgari ücretimiz 11.500 TL, emeklimiz de 7.500 TL alıyorsa elbette işler iyiye gitmiyor. Önümüzdeki hafta genel kurulda bütçe görüşmeleri başlayacak. Komisyonlardaki konuşulanlara ve getirilen bütçelere bakıyoruz ki evet, Türkiye'de işler iyiye gitmiyor. Bütçede yine aslan payı üreticilerin değil, faiz lobilerinin. Bütçede yine aslan payı köylünün, tarımla ilgilenenin, hayvancılıkla ilgilenenin değil, maalesef faiz lobilerinin elinde. Dolayısıyla yatırımlara değil, borçlara, çalışan insanlarımıza değil, bir avuç iş adamına kaynaklarımız aktarılıyor. Siz evinizde gereksiz yanan bir ampulü söndürmekle işe başlamazsanız, bilin ki daha büyük kalemlerde tasarruf tedbirleri uygulayamazsınız. Onun için diyoruz ki 31 Mart'ta AK Parti'nin ampulünü söndürmekle bu ülkede tasarrufa başlayabiliriz diyoruz. İnşallah 31 Mart'ta Saadet ve Gelecek Partileri olarak bu AK Parti'nin ampulünü hep beraber söndürerek işe başlayacağız.
Sayın Başbakanımız birazdan siyasi meselelerle ilgili çok daha derin hususlara girmiş olacak. Ben sadece buradan şunu net bir şekilde ifade etmek istiyorum ki her seçim bir fırsattır. 31 Mart 2024 Saadet Partisi ve Gelecek Partililerin bu ülkenin makus talihini yenebilmesi için ayaklarına gelen bir fırsattır. Onun için Saadet ve Gelecek Partileri olarak bizler 31 Mart akşamına kadar yorulmadan ve durmadan yerel seçimlerde Saadet ve Gelecek Partilerini inşallah bir zaferle buluşturacağız ve bu ülkede yeter artık söz de karar da milletindir diyecek bir süreci hep beraber başlatacağız diyorum. Hepinizi en derin saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm.